Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seri. Ortak seri ama. İ- İkimiz de arkadaşlar keskin nişancıyız.
Ortak seri. Aynen. İkimizin yanında gördüğünüz gibi keskin nişancı.
Gördüğünüz gibi.
Diğer karakterlerle oynadık biraz, kusura bakmayın.
Eymenler Eymen de dedi ki e, şey Eymen dedi ki ikimiz de keskin nişancı falan açalım mı falan dedi.
Aynen.
Ben de olur dedim.
Ortak ama.
Arkadaşlar efsanevi e, Spike istiyoruz.
Ortak. Aynen ya.
Spike çıkarsa oynayabiliyoruz.
Efsane bir Spike zaten şey.
Kesin, keskin nişancı çünkü.
Aynen.
Eymen hadi. Benim hayaller öyle Eymen bak. Ben değiştirdim biraz. Hemen.
Nereye şimdi? Üç. Lan öldüm ya. Tamam alırsın. Ege dikkat et. Ne yapıyorsun oğlum, adam seni.
Alayım mı? Alayım.
Büyükten ne oldu? Aslında keşke almasaydım. Ege kaç. Tamam kesersin. Oğlum Poco kim? Ege niye ulti attın?
Kanka baksana az kala kesiyor da adam. Multi, multi falan basar diye korktum.
Oğlum bot o oğlum, nasıl gelmez?
Bu arada bugün e, belki kaç tane video gelir belki? İki.
Yani belki üç tane gelir.
Aynen. İkiyi de atacağız. İkiyi de.
Aynen üç tane gelecek orada.
İki.
Hesapladım.
Dört de mi yapsak? <laughs>
Aynen dört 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 aynen.
Hadi dörde çıkardık arkadaşlar.
Bu birincisi, üç video daha var benim aklımda.
Eymen. Eymen artık her gün video atalım mı?
Ege nerede bunlar? Aha şurada. Oğlum ben atamıyorum ki.
Arkadaşlar Eymen'in kanalını size bir dahaki videomuzda söyleyelim.
Arkadaşlar bu arada yani Ege bir tek Rico ile oynayabiliyor. Yani Colt'la da oynayabilir ama benim hesabım şey yok. Elim karışık.
Eymen bir Eymen bir şey yapsana.
Ege'de iki tane var. Ha.
Sen ne kaç tane?
Bende bir tane Colt var bir tek.
Aynen arkadaşlar şu an görüyorsunuz. <clears throat>
Ege ya kulüpte ne olay geçti hatır, hatırlıyor musun? Anlatalım mı?
Arkadaşlar bu arada yani ayıp etti herkes.
Anlatalım mı bu videoda? Anlatalım mı?
Aynen arkadaşlar iki kişi kulübümüzü batırdı. İki
Aynen onları göstereceğiz şimdi. Ama gösterebilirsin.
Gösterebilirsin.
Özellikle birincisi tam, ikincisi birazcık ee, şeydi. Yani o kadar da şey değildi böyle şerefsizlik değil ama birincisi Allah'ım yarabbim ya. Birincisine bir şey demiyorum. Demeyin.
Arkadaşlar bakın.
Tamam anlatma Ege.
Arkadaşlar
Anlatacağız zaten. Şu maç bitsin.
<clears throat> Bu videodan sonra yeni bir konsept yaptım. Belki Eymen de yapar değil mi?
Ben video atamıyorum ki.
Oğlum yaparız bir şeyler sana ya. Ben de
Ege bir dakika, belki bir, bizim internetten dolayıdır. Burada indirmeyi deneyeyim.
ne?
Şeyi Mobizen'i.
Aa, olabilir.
İndireceklerimi full burada indireyim. Kargo geldi.
Arkadaşlar bunları etiketleyelim.
Ege Hanım.
Eymen.
<laughs> Ege Hanım işte oradan aklıma geldi. Ben anladım.
Arkadaşlar biz e,
Ege kulübü göstersen Allah aşkına. Kulüpteki olayı.
arkadaşlar bu arada benim e, Eymen'le bizim ana hesaplarımız bunlar.
<laughs>
Üstlere bir gidelim. Üstlere bir gidelim. Değil mi? Ar Eymen sırf burayı gösteriyor. Ee, yok. Arkadaşlar özür e, bir tane kişi var. Eymen bir şey çıkar mı?
Çık çıkar bence.
Açtı.
Çıkacak bence bir şey.
otuz yazdı arkadaşlar.
Ama iki Ege Spike çıkıyor. Ben basarsam Spike çıkar.
Çık.
Ne çıkıyor lan?
Çıkart. Daryl.
Daryl.
Lan Daryl niye veriyorsun? Ben sana Daryl mı verdim?
Ege şuraya baksana. Adam bize küfür ediyor.
Gördüm.
Zaten arkadaşlar merak etmeyin, bildirdik onları.
Arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Haksız yani. Başka bir şey denilmez.
Arkadaşlar önceden de bu Pogba dışında bir tane daha biri vardı, Yiğit diye.
Bu. İyi.
Arkadaşlar bakın. E, bir de geldi böyle e, böyle çok samimi yaklaştı. Tamam mı? Sonra e, böyle aradan bir gün geçti, tamam mı? Bir bakıyoruz kulübü dağıtıyor.
Bir.
Ve küfür edip kulüpten çıkıyor. Tabii biz bunda kalır mıyız bildirdik onu. İnşallah ban yemiştir.
İnşallah. Herhalde.
Değil mi? Bayağıdır bir gözükmedi.
Ben onun arkadaşlık isteğimi kabul ettim. Eymen.
Helal helal. <laughs> Helal diyorum da bot zaten adamlar.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar bu sezon on yedi bin ya da on sekiz bin. Ne?
Ben de yirmi bir bin bekliyorum.
Arkadaşlar ben yani e, sezon bitene kadar iyi kupa kastım. Ama o kadar da iyi değil.
Ben bugün zaten e, bir yüz kupa falan kasacağım.
Arkadaşlar bu hafta bitince bu hafta bitince videolar başlıyor.
Bu hafta?
Çünkü bu
Ha, bu hafta.
anladın değil mi?
<laughs> Anladım. Belki siz de anlamışsınızdır.
Aynen.
Ne oldu? Az önce kestiğim gibi ama. Selamun aleyküm. Hop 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 hop.
Şu Nita'yı ultiyle kesesim var.
Ben de normal
Hayallerimi yıktınız.
bir şey açıyorum, kesin bir şey çıkıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Açmıyor musun?
Açamıyorum zaten. <laughs> Altın verdi.
Altın veriyor ya.
onuncu kademeye ulaştığımda büyük ihtimalle bir şey çıkar. Çıkmazsa ben bir şey demiyorum.
Arkadaşlar benim bu hesap ballı biraz.
Oğlum Ege biz savaş topunda ne yapacağız? <laughs> Aslında iyiler ama tank lazım yanımıza. Ben Poco. Canım var benim beş bin falan.
Poco tank mı?
Aa, hayır değil ya.
Oğlum botlar oğlum bunlar.
Ege'ne üç vur.
Arkadaşlar e, ne diyecektim lan <laughs> ben anladım.
Ege bunu da bana salsana böyle.
Adama sağlık.
<laughs> Gördün mü beni? Yazıklar olsun dermiş gibi ulti attı.
Yazıklar olsun.
Oha. Çok fazla.
Eymen sana yazıklar olsun.
Ya eskiden eskiden bizim için yüz jeton bile çok değerliydi lan. Brawl Stars'ta.
Aynen ya. Eymen hatırladın mı lan? Bir şey ücretsiz kutuları.
Aynen arkadaşlar, biz biriktirip birbirimize açtırıyorduk.
Aynen arkadaşlar. Bir gün bir açmıştık. Yani o kadar değildi ki. Hiçbir şey çıkmamıştı bir tanesinde.
Ege son on üç kutudan en azından biri çıkmıştı.
Aynen.
Bana hiçbir şey çıkmadı. elli kutu biriktirmiştim tam. Brawl Stars'a yeni başlayanlar bu videoyu izliyorsa onlar bilmez ama bilenler bilir.
Aynen.
Ege ne yapıyorsun? Vursana. Yürü vur bir tane. Yes! Tamam ben de oğlum, ben de oğlum.
Eymen, <laughs> Eymen iyi, iyi ki de buraya. Burada şey yap, iyi ki de uzak mesafe yapmış. <laughs> Evet.
İkinci seviye laf. İnandım Ege oğlum.
Evet ben de böyle bir seri açmayı düşünüyorum bak. İkinci seviye açmayı.
Lan oğlum adam beni kandırdı lan. Şimdi keskin nişancı. Keskin nişancı keskin nişancı yaptı ve keskin nişancı.
Eymen sence Y B Ş mi daha güzel isim var mı?
<laughs> Bence Y B C.
Bence de. Y B Ş.
Peki Y B J mi lazım? Ben ben sen Y B J'yi daha çok seviyorsun.
Bence Y B J. Hı.
Sen eskiden Lazgıydın.
Tamam. Biliyorum ama bazı şey yapıyor. Ya lazım da kaliteli videolar var. Mesela mini game serilerini çok seviyorum ben.
Ben onu Brawl Concept ve şey Kupa Kasma şeylerini çok seviyorum.
Hı. Dün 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 dün.
Onları full izliyorum. Attıkça. Ben bir aralar bıraktım, saldım full onu. Böyle video. Arkadaşlar biz bir ara neredeyse Eymen'le hiç Brawl Stars'a girmedik.
<laughs> Aynen, Brawl Stars'tan soğumuştuk bir ara.
Hatırladım mı Eymen o günü? Aynen ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, şöyle değil mesela, o soğudu diye biz de soğumadık. Nasıl olduysa ben soğudum, Ege de soğumuş. Yani e, tesadüf.
Kanka hatırladın mı? otuzuncu kamerada kademede falan değil. <laughs>
E, oğlum harbiden sıkılmıştım ama bu arada Brawl Stars'tan.
Ben de ya. Kanka bir de güncelleme güncelleme falan da gelmiyor diye.
Karakter çıksa
Bu arada hemen güncelleme ne zaman geliyor?
hadi be, kesemedim adamı.
Bir dahaki.
Brawl Stars'ın bitmesine kaç gün varsa o gün.
Ee, hadi ya bitsin de. <laughs>
on iki gün mü ne kaldı bu arada?
Hemen ben bitmesini istiyorum bu arada.
Bitsin oğlum, yirmi gündür bekliyorum Ege. Brawl Stars'ı bitirdik.
Brawl Stars'ı bitirdik. Bir de kanka büyük kutuda büyük kutudan hiçbir şey çıkmıyor ha.
Bak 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 bak. Bana çıktı, Byron çıktı.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Oğlum Ege bütün Brawl Stars'ın bir şey çıkmadan gitti Byron.
Arkadaşlar bana yedi çıkıyor. yedi yazıyor. Aksesuar yedi yıldız gücü.
Bana da. Dayı sen mı sanıyorsun Ege, bana da.
YouTuber'a, YouTuber'lara Leon falan çıkar.
Hı.
Arkadaşlar en önemli şeyi size söylüyorum, kanalıma abone olun.
Karakter. <laughs> Karakter.
Uy onu nasıl ulti attım lan? Çok iyi.
Oğlum adamları çiçeğe geçti tabii. Ya bir trick atsaydın.
Trickshot atmayı mı bileyim adam.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireyim. Bu kadar.
Zaten arkadaşlar üç video daha var. Daha ne istiyorsunuz?
Aynen, daha ne istiyorsunuz? Bizden daha ne istiyorsunuz ya?
Hiç de girin oğlum. Niye girmedin?
Aynen. Niye girmediniz?
<laughs> E şimdi sen nane yemedin mi?
Em
Bak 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 bak. Şimdi şöyle bir kendime atayım.
Arkadaşlar.
Trick shot atacağım.
Trickshot.
Oğlum atamıyorum ki. Normal gol de atamam.
Trickshot'ın en iyi Trickshot'ın en iyi şeyi kanka Mortis.
Biliyorum.
Kesin yani.
Ha ben vereceğim.
Ha, ben karakter değilim oğlum. E, R Z M ve iade e, R Z M tabi daha iyi kullanıyor da iade ikinci ben.
Bak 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 ultim de var. Yok lan Hayra ikinciye gel, yürü git.
Ayrıca arkadaşlar
Hayra bayağı düştü ya.
Hayra hiç kasmıyor arkadaşlar ya.
Kastı mı? Bir kasacak ama kasmıyor.
Ama ama senin hayalinde yanına gelmesini isteyen Brawl Stars oyuncuları ama üç şey üç kişi.
Hayra. Ha, üç.
Birisi
Hayra, Y B J, diğeri R Z M.
benim kim biliyor musun? Hayra, Hayra.
Hayra zaten
R Z M altmış dört
R Z M bende de.
İade.
Oğlum yürü gitme. Y B J, R Z M, Hayra.
Yani neye bekliyorsun Eymen? Oraya bir sambal falan koyuyor.
Ama Ege belki iki kat falan olur. <laughs>
Allah. Alır da oğlum.
Olur belli olur.
Hayır hayır. Kupa kasmak için diyorum ben zaten. Ya da ya da Han Solo falan isterim.
Bu kasmak içinse tamam olur. Onun yerine onun yerine R Z M, Hayra ve şey o, o da.
Han Solo da iyi. Arkadaşlar biz bugün Eymen'le bir Türkiye şeyine baktık. Ayra Ayra şey adını değiştirdi sandım.
Ha. O kadar düşmüş ki Hayra, düşünün arkadaşlar. Düşünün bitirmiş tam.
Dünyada yirmi birinciye düşmüş. Tabii çok yani Ayra için düşük.
Hayra için hiçbir şey.
Ayra koskoca dünya birincisiydi arkadaşlar.
Hem de kaç yıl?
İlk kırk bin yapan kişi kim biliyor musun Eymen?
Ekua. Pardon kırk bin, elli bin.
Ben tam yapmıyorum.
Ahmet de bir ara dünya birincisiydi.
Aynen ya, kırk bin kupamı ne yapmış?
Ay yirmi dört can ya.
<laughs> Bir saniye gol atardım ben. Eymen şarjın kaç?
Arkadaşlar video bitiyor, görüşürüz.
Bye. Şu bunu almayalım. E bin kupayız arkadaşlar. Bin.
Oha çok fazla Ege.
Leon çıktı. Leon çıktı. <laughs>
Çok fazlaymış. Ege videoyu bitirsene mi?
Onun karakter çıksın diye. <laughs> Karakter gelsin diye yaptım.